Evet, şey yarım kalmıştı yani. Şarkının adı Yansın Geceler olmalıydı. Niye dantel oldu?
Aile yolladı şarkıyı. Şarkının ismi ne dedim? Dantel dedi. Ya dedim yansın geceler diye bas bas bağırıyor ya. Dantel, dantel bir kere geçiyor. Dantellenmiş geceler falan. Dedi ki bak dedi İrem dedi. Biraz da akıllı ol.
He.
Aklını alırım. <laughs> Değişik bir isim yani ve hani ne çıkacağı belli değil dantelden. Şarkıda bahsedilen dantel bu arada o evimizdeki dantel değil yani. Daha böyle bir sinsirella, daha bir evet şey tarafı var. Fakat ben albüm kapağını paylaştım. Hani türküzdür ya, Saadettin Teksoy böyle konuşurken bir gecede 3 adam öldü falan diye anlatır ya. Adı dantel ya, o danteli oraya takacağım. O maske takılacak.
Ama çok ilginç kelime gerçekten. Merak ediyorsun yani.
Dantel evet ne bu? Bir de albüm ismi koyduk yani.
Ne ya bu diyorsun? Ne anlatıyor yani?
Çıkış şarkısı o diye albüm ismini de dantel koyduk. Konuştuk bizim PR'cı, dedim ki sakın öyle dedim komik komik böyle dantel gibi işledi albüm falan gibi şeyler çıkartmayın abi ama. Kapak fotoğrafını paylaştım. Elvan diye bir kız, kel alaka, sadece beni takip eden bir kız. Ben de dalga geçmek amaçlı evde duran danteli alıp kafaya koymuş. Ben de onu retweetledim ve onun üzerine çılgınlar gibi böyle uyuyan bebeğinin kafasına dantel koyan mı dersin?
Herkes başladı.
Bütün sülale işte dede, torun, anneanne bilmem ne hepsi kafaya dantel geçip gibi binlerce böyle yağdı ve danteling oldu akımına da. Aynı zamanda Serdar Ortaç'ın vardı ya,
Antelink ya.
Evet.
buzdolabı önü pozu. Bu danteling oldu yani.